Yiğit arıyor. Buyurun benim.
Hayatım settesin değil mi hala? Ha iyi. Prodüksiyon amirini mi katledersin, erken mi çıkarsın bilmiyorum ama hazırlan, akşam seni isteyeceğim.
Canım ben de seni istiyorum tabii de, de biliyorsun programın gerisindeyiz. Hani ben söz verdiğim zamandan daha önce dönemem eve.
Ha o da iyi ama ben onu demiyorum ki. Seni isteyeceğim kendime.
Nasıl?
Ya işte Barışlarla gelip Neriman teyzeden seni isteyeceğiz.
Yiğit olmaz öyle şey bak asla olmaz. Dünya yıkılsa olmaz Yiğit olmaz.
Kocayım ben, gelip isteyeceğim.
Ya Yiğit'ciğim ya kimi kimden istiyorsun? Annemin tuzluğu muyum ben? Beni annemden istiyorsun. Hem ben sevmem öyle köhne gelenekleri ya. Bunalırım ben.
Sedef, ben hayatımda bir kere evlendim. O da seninle. Bir daha olmayacak. Bir daha damat olmayacağım ben. Ya bırak adet yerini bulsun.
Öyle mi diyorsun? Öyle diyorsun. İyi. Peki tamam.
Tamam, görüşürüz.
Ah, manyak bu ya. Beni annemden isteyecekmiş. Ne? Bak gelmezseniz ölürüm. Sonra hortlarım. Sonra gelip sizin geri kalan yaşamlarınızı vallahi zindan ederim size ha.
Ya Sedef ben gelmeyeyim ne olur. Ay ben gelirim gelirim.
Ondan hiç şüphem yoktu zaten. Renk, bak gelmezsen çok üzülürüm. Gerçekten bak yanımda olman lazım. Gece geleceksin.
Yani şimdi şu bakışı görünce Sibel Hanım akşamki programını Sedef Hanım doldurdu.
Ama bu işin bir sürü nanesi var yani hazırlanmak lazım. Yiğit becerebilecek mi?
Ee, sanal dünyada evet.
Arkadaşlar zaten şimdi Kiraz'ı bu olaya dahil etmezsek ince belli bardak gibi ortadan çatlayacak. Dolayısıyla Kiraz halleder.
Of nefret ediyorum ben böyle şeylerden ya.
Aa, ben şu bulmuş da buluyor tabirine kaç alternatif laf daha bulacağım acaba? Yeter.
Hanımlar sizi karavana toplantıya davet ediyorum.
Neden?
E Sedef Hanım yani Yiğit Bey'den şikayet ediyorsunuz da siz anlıyor musunuz acaba bu isteme işlerinden nasıl hazırlanılır, nasıl yapılır?
Şu gözlerine biraz daha mı derinlik versek acaba? Böyle iyice belli olsun, ortaya çıksın gözleri.
Evet evet ama bir şey söyleyeceğim bak saç böyle kalırsa Sedef gerçekten eve geri dönerim. Böyle olmaz, şey yapalım biraz daha böyle şık, elegan olsun.
Ya iyi böyle işte.
Allığı biraz daha mı arttırsak? Allık önemli çünkü.
Ya tamam uf artık dağılsanıza siz ya.
Aa kendin kaşındın. Sibel sen elbise seçtin mi?
Ya karışma kadına. Sibel o ne ya? Görücüye çıkacak kız. Revü kıyafeti gibi. O zaman. Bu. Ay çok güzel bak. Olur olur. Bu bu.
Dudağı biraz daha böyle parlatıcı mı sürsek parlasın?
Ya kırmızı elbisenin üstünde parlatıcı mı olur? Nude sür, nude.
Ha, nude sürelim, nude.
Evet, çok güzel. Usta, şu enseleri de alalım mı ya?
Üf, daha çok sürer mi?
Ey başını, ey.
Oğlum beni bir heyecan bastı ha.
Basar, basar. İyidir o heyecan. Şş, şahane oluyor ha. Arada aldır oğlum bunları.
Tamam.
Ey başına. Şş, on numara oluyor, on numara. Güzelliğini kes ya. Oğlum eğsene kafanı.
İşte budur ya. Budur. Sedef. Şahane olmuşsun. Bak ne kadar kolaymış.
Ne kolayı ya. Ben iki saatte şiştim içeride.
Ben bunu döverim ha. Hala söyleniyor.
Kesik paydos.
Aa.
Ay nasıl bilmiyorum yiğidim ya.
Vallahi bilmiyorum, eşeğim ben.
Eşeksin tabii. Ya insan karısı sütlü mü seviyor, bitter mi seviyor bilmez mi? Nasıl bir kocasın sen?
E Kiraz abla haklı oğlum ya. Eşeksin sen. Resmen eşeksin yani.
Biz o zaman şey yapalım böyle, hepsinden bir karışık alalım da bir yanlışlık olmasın.
Hay yaşa Kiraz abla, öyle yapalım.
Hah, tamam. Kardeş biz şey karışık çikolata alacağız da.
Buyurun.
Ee, şu tepsi saf gümüş mü?
Evet efendim, dokuz yüz yirmi beş ayar onlar.
Ha, bunun bin ayar olanı yok mu?
Şu yanındaki efendim.
Yanındaki bin ama o da çok küçük. Yani bunun daha büyük, daha gösterişli olanı yok mu sizde?
O zaman size bir şey tavsiye edeceğim.
Olmazsa ama ayda yılda bir kere almıyor bu ya. Bir de evinde kullanacaksın sonra bunu. Tabii. Ha tamam işte bu.
Oğlum hem maddi hem manevi yenilensin sen.
Ay sen sus de. Damadın pintisi olsa olsa eski koca olur ancak.
Mühim değil. Parası mühim değil. Alıyoruz.
Al aslanım benim, aferin oğluma. Şimdi bunu böyle tepeleme karışık çikolatayla dolduruyoruz. Bir de güzel süsleyelim.
Hay hay, hemen efendim.
Hadi o zaman.
Ben hallederim.
Ya oğlum sana ne oluyor?
Oğlum sadıç ya.
Ha. Kıyak. E, o kıyak olur o zaman.